Selahattin Demirtaş hükümetin Aleviliğe inanç olarak bakışında bir problem olduğunu iddia etti ve şunları söyledi. Çünkü Aleviliği sapkın mezhep olarak tanımlıyorlar. İslam'dan sapmış, yola getirilmesi gereken tehlikeli bir anlayış olarak görüyorlar. Bu Sünni kesimdeki aslında çok da dışa vurulmayan yaygın bir tartışmadır. Halbuki benim annem de başı kapalı bir Sünnidir. Hacca gitmiş bir insandır. Alevilerin taleplerine karşı değil. Hepsi uygulansa annem rahatsız olmaz mesela dedi.
Selahattin Demirtaş. Bak nur gibi bir annenin evladı. İşte bizim kastettiğimiz bu kardeşim. Bu anne PKK'dan rahatsız olur. Selahattin Demirtaş gelsin benim karşıma konuşsun, benim annem PKK'dan rahatsız olmuyor diyemez. Ya pislik, Allahsız, kitapsız adamlardan nasıl rahatsız olmaz ya? Her türlü melanet içinde olduğu belli. Bir kere cinayete yatkın. Cinayete hazır. Ölmek istiyor, öldürmek istiyor. Saygısı yok, hürmeti yok. Dini yok, imanı yok. Hadi din imanı olmayabilir yani. Allah hidayet vermiştir. Ama bu cinayet kafası nedir yani?
Evet, tabii.
Silah mantığı nedir? Tehditçilik nedir yani?